Elif, soğuk bir rüzgarın tenine vurduğu sessiz sabah saatlerinde derin bir nefes aldı. Saat avuçlarında hafifçe titriyordu. İçindeki güç tüm vücuduna yayılıyordu. Geri dönüş yoktu artık. Dedesinden kalan eski defterde yazılanlar, yaşlı adamın uyarıları ve gördükleri birleşmiş. Önündeki büyük görevin ağırlığını hissettiriyordu. Zamanın kırıkları bu dünyayı ve gerçekliği tehdit ediyordu. Yalnızca o durdurabilirdi. Gözlerini kapattı, içinden gelen seslere kulak verdi. Saatin içinde yavaşça yükselen bir melodi vardı. Zamanın ritmi gibiydi. Bu melodi onunla atıyor, güç veriyordu. Korkularını bir kenara bırakıp derin cesaretle ayağa kalktı. Güneş ufuktan yükseliyor, yeni başlangıcın müjdesini veriyordu. Dedesinin antikacı dükkanına son kez adım attı. Raflarda tozlanmış objeler, yılların sessiz tanıklarıydı. Masadaki saati aldı, elini kalbine götürdü. Zaman dengesi korunmalı, yoksa gerçeklik çöker, diyordu dedesinin el yazısı. Artık bunu yaşamak ve uygulamak zorundaydı. Bir an yaşlı adamı düşündü. Saatte tamir ettiği gizemli kişi. Öğretileri olmasaydı şimdi burada olamazdı. Ama şimdi tek başınaydı. Saatin gücü, kırıkların büyüklüğü ve bekçinin karanlık varlığıyla yüzleşecekti. Bir adım attı, derin nefes aldı ve saatinin kapısını araladı.